Şu dünyadaki en seven kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insana gelen kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, bütün ankalar eli olsa.
Gülay Alagöz hocamız, elinize yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Refik Korkmaz eğitimlerini ne güzel onurlandırdınız. Zümrüdü Anka'nın sesiyle ne güzel bir şarkı söylediniz. Muazzam ve siz okurken sadece ben değil bütün dinleyicilerimiz şöyle bir kırk yıl öncesinin Yeşilçam filmlerine gittiler. Ne muazzam güzel sesiniz var.
Evet hocam. Hı hı.
Hocam, e, isterseniz ben bunu daha sonra çalışıp e, tam cümleleriyle tekrar size mesaj olarak atarım. E, daha iyi olur.
Şöyle, şöyle yapalım.
Şu anda biraz hem heyecanlıyım hem de sözler birbirine karışıyor hızlı yazdığım için.
Tamam. İsterseniz şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şu anda saat saatin kaç olduğuna bakayım.
Hı hı.
Şu an saat iki.
Saat şu anda iki hocam.
Tamam. Saat dörtte yeniden meditasyon yapalım.
Hı hı.
Meditasyonumuz yine aynı şekilde devam edecek.
Olur.
Ve siz o saat ikiye kadar da bunun melodisiyle kendinizce yeniden söylersiniz, olur mu?
Tamam. Hı hı. Tabii tabii hocam.
Muazzam,
Şimdi tekrar yazacağım ben bunu.
evet, muazzam bir katkı olur.
Hı hı.
YouTube'dan açar bakar dinlersiniz zaten onu.
Ee,
En güzel şekilde. Bir de ben teşekkür ederim.
hı hı. Tamam. Teşekkür ederim.
Eğer enstrüman var, varsa ki siz daha önce enstrümanla beraber de söylüyordunuz. Enstrüman varsa ve onlar da söylemek isterseniz dinleriz. Yok sizin kendi sesinizle diyorsanız, sizin kendi sesiniz zaten bir zümrüdüanka sesi, muazzam güzel.
Hı hı.
O zaman saat ikiyi iple çekiyoruz. Kaf Dağı'ndan türkülerle Gülay Alagöz dörtte bizimle.
Tamam hocam. Hocam bu hocam
Heh.